Yatarım kalkarım, aklımda sensin. Bu yaptığın sana yakışıyor mu? Her adım atışta fikrimde sensin. Ayrılık huzurla buluşuyor mu? Apansız gitmeler, yol nereye vara? Mümkünü yok bunun, onulmaz yara. Toz pembe hayallerin simsiyahlara. Yüreğin kavuşup alışıyor mu? Kapattım sayfayı, adın geçmiyor. Yüreğim bu aşkta seni seçmiyor. Açmıyor bu gönül, sen de açmıyor. Her gün bu hasrete karışıyor mu? Gidene dur demek huyum değildir. Renkli yaşantıma yolum değildir. Paşa gönlün bilir, sorun değildir. Gündüzün geceyle tanışıyor mu? Her günümü sensizliğe itmekle, boyun mu uzadı çekip gitmekle? Yaşarsın zamanı bir gün bitmekle. Sevgiyle itiraz çalışıyor mu? Sen de benim gibi kırıldığında, bir gün gözyaşına sarıldığında, ben yardım edemem yorulduğunda, edenler bulununca alışıyor mu? Bir yanım ızdırap, bir yanım isyan. Bir bir okumuşum kabarık dosyan. Bir cennet bağıdır sevgim gülistan. Derbeder yaşamın tutuşuyor mu? Derbeder yaşamın tutuşuyor mu?